Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğruna namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yattığı bu tümsek amansız çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. seksen yediye üç tertip askerlerimizin veda törenine, uğurlama törenine, asker aileleri, evlatları yurt savunmasına olanlar, asker adayları, kendilerine hizmet etmekle şeref duyduğum bütün Kırbaşlılar, hepiniz hoş geldiniz. Vatan uğruna feda olsun, kurban olsun diye çarşamba akşamı gençlerimizin kınasını yaktık. Onlara güzel bir eğlence tertip ettik. Bugün de onlarla bu meydanda yine güzel bir geleneğimizi yaşatarak onlarla vedalaşma töreni, uğurlama şöleni yapıyoruz. İnsan hayatının bir dönüm noktası olan bu askerlik eğitimi, askerlik yuvası sonucunda çocuklarımız vatan hizmetine güzel hizmetler, güzel görevler yapacak. İnşallah oradan sağ salim yurduna, annesine, vatanına, ailesine tekrar dönecekler. İsimleri Hasan, Ahmet, Ali ama bu saatten sonra hepsi Mehmetçik olarak karşımızda bu yavrularımız.
Şimdi ben bu yavrularımızı, bu kardeşlerimizi, bu gençlerimizi gideceği görev yerlerinde söylemek kaydıyla bir adım ön tarafa alacağız. Galiboğlu Kamil Kasap, Kayseri Komando. Ahmet oğlu Habib Öncül, İzmir Narlıdere İstihkam. Ali oğlu Recep Kasap, Bilecik İl Jandarma. İbrahim oğlu Vedat Erdoğan, Kütahya Havacı. Nazmi oğlu Atakan Uysal, Amasya Piyade. Fehmi oğlu Mustafa Özkan, Samsun Sıhhiye. Burhan oğlu Mehmet Ali Acar, Karabük Safranbolu Jandarma. Mahmut oğlu Mehmet Çetin, İzmir Seferihisar Jandarma. Hasan oğlu Deniz Dönmez, Karabük Safranbolu Jandarma. Bu kutsal vatan savunmasında yerlerini alan bu kardeşlerimize sağ salim gidip gelmek, hizmetlerini, görevlerini en güzel şekilde yapmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Bu kardeşlerimizi tekrar bu güzel yolculukta uğurluyor, onları vatana, millete, komutanlarına emanet ediyoruz. Onlara hayırlı yolculuklar diliyoruz, haklarını helal etmelerini istiyoruz. Tekrar hayırlı tezkereler diliyoruz.
Koru ya Rabbi. Kahraman ordumuzu daima hak ve hakikatten ayırma ya Rabbi. Haksızlık ve zulüm etmekten koru ya Rabbi. Yavrularımızı sağ salim analarına, babalarına, sevdiklerine kavuşmak nasip eyle ya Rabbi. Eş ve çocuklarına sabır ver. Yardımını esirgeme ya Rabbi. Vatanımızı, namusumuza göz diken düşmanlarımız karşısında daima muzaffer eyle ya Rabbi.
Allah'ım senin dinin barış ve huzur dinidir. Bütün insanlara hidayet ve huzur ihsan eyle ya Rabbi. Gençlerimize bu yolda gayret ver ya Rabbi. Komutanlarına karşı itaatli birer kahraman eyle ya Rabbi. Vatan ve milletimizin selameti, dinimizin bekası, milletimizin birlik ve beraberliği için, Allah rızası için Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Programımızı burada sona erdirdik. Beypazarı'na ineceğiz. Beypazarı'nda da gençlerimizin orada bir veya iki saatlik bir mola vereceğiz. Ondan sonra Allah'ın izniyle Ankara'ya kadar götüreceğiz.
Tane kalmış. beş yüz otuz altı.